Yaşlanmaya bağlı olarak yüzümüzde sarkma, kırışıklık, doku kaybı, deride elastikiyet kaybı, nem azalması ve incelme meydana gelmektedir. Yaşlanma sürekli olarak devam eden bir olaydır. Buna bağlı olarak yüzde meydana gelen yaşlılık şikayetleri ile mücadelede başarılı ve güzel sonuçların alınması da bu mücadelenin devamlı olması halinde mümkün olmaktadır. Yüzdeki yaşlanmanın önemli özelliklerinden olan sarkma belirgin olarak meydana gelmemiş veya çok hafif ise belirli aralıklarla uygulanacak ameliyatsız yöntemler çok memnun edici sonuçlar vermektedir. Ameliyatsız yöntemler arasında en çok uygulananlar botoks, dolgu, yağ enjeksiyonu, PRP, mezoterapi, örümcek ağı ip ve askı uygulamaları, fokuslu ultrason terapisi, radyofrekans ve lazer tedavileridir. Bu yöntemlerin bir tanesi yaşlanma ile ilgili tüm sorunları çözer mantığıyla olaya yaklaşır isek bir yere kadar iyi sonuç alınabilir. Ancak ideal sonuç elde edilemez. Bazı şeyler eksik kalır. Çünkü bu yöntemlerin her birinin farklı hedefleri vardır. Estetik cerrahınızla yapacağınız muayene sırasında yüzünüzde meydana gelmiş yaşlanma belirtilerine göre hangi yöntemlerin kombine olarak uygulanması gerektiğine karar verip tedaviyi kişiye göre planlamak ve uygulamak en doğru yol olacaktır.